İyi akşamlar Türkiye. Bugün 7 Aralık Salı. Ana haber bültenimize sizin için seçtiğimiz öne çıkan haber başlıklarıyla başlıyoruz. AKP'li Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın Katar ziyareti devam ediyor. Doha'da Katar Emiri El Sani ile görüşen Erdoğan, Katar'ın güvenlik ve istikrarını kendi ülkemizinkinden ayrı tutmuyoruz. Katarlı kardeşlerimize biz de gereken desteği veriyoruz diye konuştu. Asgari Ücret Tespit Komisyonu ikinci toplantısını yaptı. Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay toplantı öncesinde dile getirilen rakamların altına evet demeyeceklerini, bu asgari ücretin 45 seneye bedel bir asgari ücret olacağını dile getirdi. TİSK temsilcisi Akansel Koç ise bu hafta içerisinde rakamı açıklayabileceklerini ifade etti. Akaryakıtta zamlar neredeyse otomatiğe bağlandı. Gün geçmiyor ki bir zam haberi gelmesin. Motorinin fiyatı bu geceden itibaren 66 kuruş artıyor. Böylece akaryakıt fiyatlarında Türk lirasından 6-0 atılması uygulaması sonrasında ilk kez çift hane görülmüş oldu. Hindistan'ın Rusya'dan satın aldığı S-400 hava savunma sistemlerinin ilk parçaları ülkeye ulaştı. ABD'nin Rusya'dan S-400 satın alması nedeniyle Türkiye'ye uyguladığı yaptırımlardan Hindistan'ın muaf tutulabileceği yorumları yapılırken bunun gerekçesi de Hindistan'ın Hint-Pasifik bölgesinde Çin'e karşı ABD müttefiki olarak görülmesi olarak gösteriliyor.
Bir kişinin, bir sağlık çalışanın 36 saat çalışması demek kadro eksikliği var demektir.
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, sağlıkçıların taleplerinin yerine getirilmesi için hükümete çağrıda bulundu.
740 bin sağlık çalışanı atama bekliyor.
Twitter hesabından yaptığı açıklamada sağlıkçılarla konuştuğunu belirterek onların mücadelesini vereceğini bildiren CHP lideri, "İktidara da buradan sesleniyorum. Bu talepleri hemen çözün. Varsın sağlıkçıların oyları sizin olsun. Sağlıkçılarımız müsterih olsun. Yapmazlarsa iktidara geldiğimizde sorunları biz çözeceğiz" ifadesini kullandı.
Genel bütçenin %87'si emekçiden, işçiden, köylüden ve esnaftan toplanıyor.
Kılıçdaroğlu açıklamasında "Ey saray hükümeti, sağlıkçı atama kılavuzunu yayımla" başlığı altında 7 maddeden oluşan talepleri de sıraladı.
Ne de yetkili sendika tarafından tartışmaya dahi açılmamıştı. Evet, sorunlarımız çok.
Son yıllarda yolsuzluklar ve usulsüzlüklerle gündemde olan Kızılay Tüzük Kongresi düzenledi.
Kongrede 2019 yılında Kızılay Yatırım Holding adı altında holdingleşen ve 9 ayrı şirket kuran Kızılay'ın yağmalanmasının önünü açacak birçok değişiklik yapıldı.
Kızılay'ın 148 yıllık hikayesinde nice insanlar bu koltuklarda oturdu.
Söz konusu değişikliklerle Kızılay artık bankalardan kredi alarak borçlanabilecek, vakıf ve üniversite kurabilecek, ayrıca yerli ve yabancı özel kuruluşlarla da ortak olup finansman sayılabilecek. Kongrede kabul edilen Yeni Türkiye Kızılay Derneği tüzüğüyle Kızılay Genel Kurulu'nun birçok yetkisi yönetim kuruluna devredildi.
Peki arkadaşlar, Allah yardımcımız olsun. Allah milletimizi, vatandaşlarımızı.
Bu yetki devriyle de 3. dönemi 2022 yılının Nisan ayında sona erecek Kızılay Başkanı Kerem Kınık'ın görev süresinin uzatılmasının önünü açıldığı belirtiliyor.
Kızılay'a bağış yapan bireysel ve kurumsal bağış.
Tüzükte insani faaliyetlere maddi destek sağlamak adı altında Kızılay'ın amblem ve logosunun ticari amaçla kullanılabilmesini sağlayacak bir değişiklik de yapıldı.
Kızılay istasyonları. Bu bir tatbikattır. Tüm afet müdahale merkezi personelinin teyakkuza geçmesi.
Akıl terinin döküldüğü bir merkezdeyiz. Böylesine bir merkezde işlerimizi yapmaya gayret edeceğiz.
Yeni Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin göreve gelmesinin ardından Berat Albayrak'a yakınlığıyla bilinen CNN Türk Genel Müdürü Murat Yancı da Demirören Medya Grubu TV Grup Başkanı olarak atandı.
Gerçekten harekatın düşündüğümüzden çok daha iyi gittiğini anlıyorum buradan ama.
Cumhuriyet'ten Barış Pehlivan konuyu bugünkü köşe yazısına taşırken izlediğimiz sıradan bir atama değildi ve Demirören'in televizyonlarındaki yayın stratejisine de yansıyacaktı, dedi.
Bir şekilde Türkiye'nin aydınlanması için, Türkiye Cumhuriyeti'nin daha güzel günlere evrilmesi için uğraşan insanların
Murat Yancı'nın A Haber'in kuruluşunda yer aldığını ve kanalın sahibi ve Berat Albayrak'ın ağabeyi olan Serhat Albayrak'a çok yakın bir televizyoncu olduğunu belirten Pehlivan, nasıl ki Nurettin Nebati'nin paranın patronu olması aslında bir zamanlar yardımcısı olduğu Berat Albayrak'ın kayyumu olmaksa, Murat Yancı'nın Demirören'in tüm televizyonlarının patronu olması da aslında Serhat Albayrak'ın kayyumu olmaktı ifadelerini kullandı.
2 yıldır Türkiye tarikat kavramına, Fethullahçılardan boşalan koltuklara gelen başka tarikatları tartışıyorsa metastazın payı çok vardır.
Demirören Medya Grubu bünyesinde bulunan CNN Türk'ün taraflı yayınlarına yönelik şikayetlerin CNN International yönetimi tarafından dikkat çektiği, şirket yönetiminin Amerika'dan CNN Türk'e gelerek incelemelerde bulunacağı belirtildi.
Konuyla ilgili bir açıklama yapan CHP ABD temsilcisi Yurter Özcan, kanalın son dönemde tarafsız görünmek adına yayınlarında değişiklikler yaptığına dikkat çekerek CNN Türk'te tatlı bir telaş mı var yoksa? Amerika'dan bu hafta gelecek CNN heyetine ne kadar tarafsız bir kuruluş olduklarını ispat etmek için hazırlanan altyazılı videolar bitti mi acaba diye sordu.
Hem Türkiye'nin milli çıkarlarına buradan destekleyen hem de Amerika'da.
Özcan, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Amerikalı heyetin kanalın yayınlarında muhalefete ayrılan süreyi inceleyeceğini de belirtti.
Düzenlenmesini talep ediyorlar. İşveren 2020 yılında
Türkiye Gazeteciler Sendikası İngiltere merkezli BBC ile yapılan toplu iş sözleşmesi görüşmelerinde anlaşma sağlanamaması üzerine grev kararı aldığını duyurdu.
Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Umarız en kısa sürede bugün bu kararı asıyoruz ama
Türkiye Gazeteciler Sendikası tarafından yapılan açıklamada BBC'nin dünyanın diğer ülkelerindeki çalışanlarına sunduğu bazı temel haklardan İstanbul ofisinde çalışan sendika üyelerinin de faydalanma taleplerini patronun tartışmaya açmadan reddettiği belirtildi.
üyelerimizin Türk lirası maaşları karşısında işverenin %80'lik bir kazancı var.
Taleplerin makul ve karşılanabilir olduğu belirtilen açıklamada Türk lirası maaşları karşısında işverenin %80'lik bir kazancı söz konusudur. Grev sürecini başlatan BBC işverenin bu şartlara rağmen sergilediği uzlaşmaz tutumdur denildi.
Taleplerini karşılayın. Aksi halde grev yapmaktan kaçmayacağız, kaçınmayacağız.
BBC 2020 yılında çalışanların maaşlarına resmi enflasyon oranının çok altında bir zam yapmış, bu yılki görüşmelerde de %14 zam teklifi sunmuştu.
gelip törenle birlikte çıkartırız. Ayağınıza sağlık. Çok teşekkürler.
Ahmet'e hediyesi varmış. Şöyle güçlü bir alkış alabilir miyiz? Çepik çepik.
İstanbul Beylikdüzü'nde bir düğünde arkadaşları damada takı olarak pompalı tüfek taktı.
Alkış alabilir miyiz? Vay be.
Beylikdüzü Gürpınar'da Muş ve Erzurumlu iki ailenin çocuklarının düğününde damadın arkadaşlarından biri kırmızı kurdeleyle bağladığı silahı damadın boynundan geçirdi.
Şöyle güçlü bir alkış alabilir miyiz? Vay be.
Merasim sunumunu yapan kişi ise "Şeytan doldurmasın, şöyle güzel bir alkış alabilir miyiz" demesiyle salonda alkış koptu. Damat ve arkadaşları pompalı tüfeğin takılmasının ardından hatıra fotoğrafı çektirdi. Görüntülerde takı sırasında ve sonrasında gelinin yüzündeki tedirginlik kameralara yansıdı.
Biri ayva getiriyor, biri pompalı getiriyor.
Bugün malumunuz Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplantımızın ikincisini gerçekleştiriyoruz.
Asgari Ücret Tespit Komisyonu Türk İş'in genel merkez binasında bir araya geldi.
Bu asgari ücret 45 seneye bedel bir asgari ücret olacak.
Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay toplantı öncesinde yaptığı açıklamada 14 Ekim'de TİSK'in bir toplantısı vardı. Orada kullandığım ifadede bu asgari ücret 45 seneye bedel bir asgari ücret olacak dedim. O zaman ülke şartları bu durumda değildi. Aradan 1,5 ay geçti. Piyasaya baktığınızda asgari ücretli daha zor durumda diye konuştu.
Daha zor durumda asgari ücretli, dar gelirli, emekli.
Atalay konuşmasında ayrıca kamuoyunda dile getirilen rakamların altına evet dememiz mümkün değil. Arzumuz önümüze hemen bir rakam gelmesi ve konuyu bağlamamız TÜİK temsilcisi kusura bakmasın. Enflasyon %21 deniyor ama temel gıdalara gelen zamlar ortada ifadelerini kullandı.
Yani asgari ücretli şu anda şu tabloya göre baktığınız zaman %1'in üstünde değil asgari ücretli.
TİSK temsilcisi Akan Selkoç ise toplantı sonrasında yaptığı açıklamada bugünden bir rakam söylemenin mümkün olmadığını belirtirken, ümit ederiz ki bu hafta içerisinde asgari ücreti açıklarız dedi.
Şu an çalışmalarımız devam ediyor. Bugünden bir rakam söylemem mümkün değil.
Üçüncü toplantı 9 Aralık'ta Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu'nda yapılacak.
Bu sene hem işçi için hem işveren için hem de devlet için biraz daha önemli sanıyorum asgari ücret.
Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin Halk Ekmek İşletmesi'nin açtığı ihaleye un firmaları girmedi. Halk Ekmek Genel Müdür Yardımcısı Erkan Gözgözoğlu sebep olarak un fiyatlarındaki değişken durumu, inişli çıkışlı fiyatları ve tedarikteki sıkıntıyı gösteriyorlar. Dengesiz bir fiyat oluşumu var, dedi.
Ya tabii ki elbette yani esnafı da gözetiyoruz. Esnafımızda şimdi 6 milyon nüfusu olan bir
Ekmeğe gelen zammın ardından fabrikayı 7 gün 24 saat üretim yapacak şekilde yeniden planladıklarını açıklayan Gözgözoğlu, maliyeti 1 lira 83 kuruş olan ekmeği un stokları bitene kadar 1 lira 25 kuruştan satacaklarını belirtti.
dolayısıyla piyasayı çok fazla fırıncılarımızı etkileyecek.
Ankara'da fırınlarda ekmek 2 lira 25 kuruş olurken halk ekmeğin 1 lira 25 kuruşa ekmek satması nedeniyle büfelerin önünde uzun kuyruklar oluşmaya devam ediyor. Enerji Petrol Gaz İkmal İstasyonları İşveren Sendikası EPGİS Motorine 66 kuruş zam yapıldığını duyurdu. Bu geceden itibaren geçerli olacak zamla birlikte motorinin litresi İstanbul'da 9,35 liradan 10,01 liraya, Ankara'da 9,41 liradan 10,07 liraya, İzmir'de 9,43 liradan 10,09 liraya çıkacak. Böylece akaryakıt fiyatlarında Türk lirasından 6-0 atılması uygulaması sonrasında ilk kez çift hane görülmüş oldu.
Çiftçimiz Haziran ayında buğdayını 2200 liradan sattı.
Tarım kredi kooperatiflerine borçları yüzünden çiftçilerin tarlaları, traktörleri ve hayvanları haczedildi. Çiftçilerin borçları önce %30 peşinat ödeyerek 31 Ekim'e, sonra da 30 Kasım 2021'e kadar borçları ertelendi. 25 bine yakın çiftçi borcunu ödeyemedi. Şimdi yeniden çiftçilere yazı gönderildi. Birçoğunun tarlası, traktörü 2022 Ocak ayında satışa çıkarılacak. Çiftçilerle konuşan CHP Edirne Milletvekili Okan Gaytancıoğlu, üreticilerin yüksek maliyetlerden dolayı zarar ettiğini söyledi.
30 yıldan beri Tarım Kredi üyesiyim.
Evet.
Evet. En son Tarım Kredi'ye 2 yıldan beri alışveriş yapmamak şartıyla 100 bin, 50 bin, 100 bin sürekli hep borcumu ödedim.
Evet.
Yüksek meblağlarda. En son kalan net rakamı söylüyorum. Yani bunu ispatlayabilirlerdi. Benim borcum net 120 bin liraydı. Bu sene şimdi gittiğimde 2 gün önce ödediğim, 15 gün önce ödediğim rakam 10 bin lira yatırdım, 143 bin kaldı dediler. 2 gün önce gittiğimde 148 bin 132 lira borcun oldu dediler.
Çalışarak borçlandın yani.
AKP'li Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, Türkiye-Katar Yüksek Stratejik Komite 7. toplantısına katılmak üzere gittiği Doha'da Katar Emiri Şeyh Temim bin Hamid El Sani ile görüştü. Katar Türk Müşterek Kuvvet Komutanlığı'nı da ziyaret eden Erdoğan, burada yaptığı konuşmada Katar'ın güvenlik ve istikrarını kendi ülkemizinkinden ayrı tutmuyoruz dedi.
Dini, tarihi, kültürel ve köklü beşeri bağlarımızın olduğu Katar'ın elbette milletimizin gönlünde farklı bir konumu var.
Erdoğan, Türkiye'nin yatırım, istihdam, üretim ve ihracat eksenli büyümesine katkı sunan Katarlı kardeşlerimize biz de gereken desteği veriyoruz ifadelerini de kullandı.
Katar'ın güvenlik ve istikrarını kendi ülkemizinkinden ayrı tutmuyoruz.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu dün Katar'ın başkenti Doha'da Suriye eski Başbakanı Riyad Hicab'la görüştü. Türkiye-Katar Yüksek Stratejik Komite 7. toplantısının Dışişleri Bakanları düzeyinde hazırlık toplantısı kapsamında Doha'da bulunan Çavuşoğlu, görüşmeyi kişisel Twitter hesabından duyurdu. Çavuşoğlu, Doha'da Suriye eski Başbakanı Hicab'la Suriye'deki son gelişmeleri ele aldık açıklamasını yaptı. 2012 yılında Suriye Başbakanı olan Riyad Hicab, 2 ay sonra Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad tarafından görevden alınmış ve Ürdün'e kaçmıştı. Suriye'ye yönelik emperyalist müdahaleye ve cihatçılara destek veren Hicab daha sonra Katar'a geçmişti. Çavuşoğlu ile Hicab Mart ayında da Doha'da bir görüşme yapmıştı.
في المعارضة، المعارضة كلها متفقة وبما فيها السيد الخطيب.
Hindistan, Rusya'dan satın alınan S-400 hava savunma sistemlerinin ilk parçalarının ülkeye ulaştığını doğruladı. ABD'nin Rusya'dan S-400 satın alması nedeniyle Türkiye'ye uyguladığı yaptırımlardan Hindistan'ın muaf tutulabileceği yorumları yapılıyor. Bunun gerekçesi ise Hindistan'ın Hint-Pasifik bölgesinin Çin'e karşı ABD müttefiki olarak görülmesi. Pandemi nedeniyle 2 yıl aradan sonra dün ilk kez Yeni Delhi'yi ziyaret eden Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Hindistan Başbakanı Narendra Modi ile 3,5 saat süren bir görüşme yaptı.
कि पिछले 2 वर्ष में कोरोना कालखंड में।
Batı medyasında Rusya'nın bu ziyaretinin Pekin ile Moskova'nın arasını açacağı yönünde iddialar yer alırken Çin'den farklı yönde yorumlar geldi. Çin Komünist Partisi'nin yayın organı Global Times, ziyaretin ABD ile Hindistan arasındaki kapatılamaz boşluğa işaret ettiği değerlendirmesini yaptı.
U.S. President Joe Biden and Chinese President.
Amerika, Çin'le yaşadığı gerilimi olimpiyatlara taşıyor. 2022 Pekin Kış Olimpiyatlarına diplomat göndermeme kararını duyuran Amerika'ya Çin'den tepki geldi.
Ongoing genocide and crimes against humanity in Xinjiang and other human rights abuses.
Beyaz Saray Basın Sekreteri Jen Psaki, Çin'in Şincan bölgesinde soykırım ve insanlığa karşı suç işlediğini iddia etti.
作秀和搞政治操弄的美国政客在没 有受到 邀请的情况下，不断炒作外交抵制北京冬奥会，完全是自作多情、哗众取宠、政治操弄。
Amerika'nın bu nedenle 2022 Pekin Kış Olimpiyatlarına resmi heyet ve diplomat göndermeyeceğini, ancak sporcuların olimpiyatlara katılabileceklerini söyledi. Karara Çin'den sert tepki geldi.
是对奥林匹克宪章精神严重玷污，赤裸裸政治操更是对14亿中国人民 的冒犯。
Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Cao Lixian, Amerika yönetiminin bu tavrının olimpiyat şartına ve sporun siyasi tarafsızlığının korunması ilkesine aykırı olduğunu belirtti.
There is a Chinese proverb that states, "Everything is well prepared, especially that which."
Washington'un bu tavrını esefle karşılayıp protesto ettiklerini belirten Cao, Amerika'nın Şincan'da soykırım ve insan hakları ihlalleri iddiasına ise yüzyılın yalanı diye yanıt verdi.
Sense guardrails.